yirmi beş yaş üzeri bütün gençler ve ileride genç kalmak isteyenler, sizleri videomuza bekliyoruz. Yanımda çok kıymetli arkadaşım, güzel ülkemin bir numaralı dermatoloji uzmanı, aynı zamanda yüz tasarım uzmanı, benim kendimi emanet ettiğim, yıllardır bu yüzüme böyle çok itinayla bakan canım arkadaşım Doktor Ebru Sağlık var. Öyle güzel bilgiler gelecek ki yirmi beşli yaşlardan itibaren cildinize nasıl bakacaksınız? Hani artık yaşam uzadı, longevity diyoruz, uzun yaşam diyoruz. Evet, uzun yaşayabiliriz ama bir de tabii güzel yaşlanmak, yaşı gerektiği şekilde yaşamak da hepimizin ihtiyacı belki. Lütfen bu videomuzu sonuna kadar izleyiniz, notlarınızı alınız, sorularınızı sorunuz, bizleri takip ediniz. Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Ayça'cığım. Burada olmak çok büyük keyif.
İyi ki de geldin.
Teşekkür ederim güzel sözlerin için. Sen de aynı şekilde her zaman kalbi çok açık, bilgisini de müthiş paylaşan bir meslektaşım oldun. Ee, canım sınıf arkadaşım.
Canım, canım, canım Ebru'cum. Ee, gerçekten şimdi aslında bilgi her yerde var. Ancak doğru bilgiye ve doğru sanata ulaşmak çok çok önemli bence. Evet. Sanatı iyi olan hekimleri seçmek gerekiyor. Ee, Ebru ile biz de Gazi Tıp'ta birlikte okuduk. Orada da çok çok başarılı sınıf arkadaşım kendisi. Ee, ama gerçekten bu konuda da bence Türkiye'de çığır açan hekimlerden biri de sensin. Ee, gerçekten böyle çok ufak dokunuşlarla yıllar içerisinde bu hani bedenimizde, yüzümüzde olan e, farklılıkları da en normale çevirebiliyorsun o sihirli ellerinle.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben yüzlerin kendi doğal haliyle güzelleşmesini çok seviyorum. Genç kalmasını çok seviyorum. Aynaya baktığınızda kendinizi görmek istediğiniz o olumlu ruh halinin oluşması için bir şeyler yapmayı ve onu da sürdürmeyi çok seviyorum. Yani bir yandan iyiye gidiş olsun, bir yandan sürdürülebilirlik olsun. Benim için bunlar çok önemli. Kendi doğal ifadeniz dahilinde daha iyi görünmek beni çok mutlu ediyor. Hastalarımı da memnun ediyor diye görüyorum. Umarım herkes için öyledir.
Şimdi ben hastalarım böyle konuşurken geçen bir hastam dedi ki Ebru'cum, ya dedi doktorum dedi siz dedi sıfır yaşında falan başladınız tıp fakültesine dedi. Nasıl yani dedim. Yani görünüşünüz diyor otuz diyor. Şimdi düşünüyorum diyor tıp altı yıl, e dört yıl ihtisas, mecburi hizmeti üst üste koyuyorum diyor. Bu kadar da bilgi herhalde sıfır yaşında başladınız diyor. Hayır dedim, sıfır yaşında belki başlamadım ama dedim otuzlu yaşlarımdan itibaren Doktor Ebru Sağlık böyle sihirli elleriyle küçük küçük dokunuşlarla bu yirmi yıl içerisindeki yaşlanma sürecimi Daha doğal hale getirdi ve tabii bu da hani baktığında çoluğum, çocuğum, eşim, kendim ve çevrem, ben de mutluyum, onlar da mutlu ve gerçekten daha dinç ve böyle enerjik bir imaj oluyor.
Ne güzel olmuş.
Yani insan kendini de gerçekten çok çok iyi hissediyor. İşte ben yaklaşık yirmi iki yıldır Doktor Ebru Sağlık'ın elleriyle böyle bir yıllara meydan okuduk. Şimdi senden şunu istiyorum, yani şunu sormak istiyorum Ebru'cum. Biz ne zaman bu işe başlamalıyız? Nasıl başlamalıyız? Ee, ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bizi izleyen milyonlarca takipçimiz var.
Evet.
Tabii herkesin yüzüyle, gözüyle, burnuyla, dudağıyla, belki de yıllar içerisinde bu oluşan kırışıklıklarla ilgili problemleri var.
Evet.
Ne yapmak gerekiyor?
Ayça'cığım, bir kere ben hani şuradan başlayayım. Önce kendine iyi bakmakla başlayacak herkes. Sabah erken kalktım ve senin iki bin yirmide yazdığın kitabı bir kez daha gözden geçirdim. Çünkü burada her şey önce kendine iyi bakmakla başlıyor. Biliyorum ki sosyal medya sayesinde artık gençler de her şeyin çok farkındalar. O yüzden ben ergenlikten itibaren bu farkındalık oluştuğu anda öncelikle herkesin kendine iyi bakmayı öğrenmesini tavsiye ediyorum. Yani doğru beslenmesi, egzersizi, uykusu, e, hepsi bir arada olacak şekilde önce kendine iyi bakmak. Onun yanında cildine iyi bakmakla devam etmemiz gerekiyor. Yine çok genç yaşlardan ileriki yaşlara kadar kural değişmez. Cilt öncelikle temiz olacak. Ardından o dönemin e, gereklerine göre, işte gençse ona göre, yaş almışsa ona göre içeriklerle e, doğru bir şekilde o kremler, bakımlar yapılacak. Üzerine de mutlaka güneş kremi uygulanacak. Dolayısıyla ne oldu? Biz hem içten hem de dıştan cildimize iyi bakmaya başladık. Ha bir de bunun üstüne e, daha da iyiye gitmek için ne yapacağız? İşte bir takım işlemlerimiz var. Onları ekleyeceğiz. Bunlar kişiye özel planlanmalı. Yine gençlerde veya yaş almışlarda farklı işlem gruplarını tercih edebiliyoruz. Ya da bunların sıklığı değişebiliyor, yo- yoğunluğu değişebiliyor, çeşitleri değişebiliyor. Ama biz mümkün olduğunca zaman geçse de herkesi en iyi haliyle hem yani daha iyiye götürüp ama hem de o en iyi haliyle devam ettirmeye gayret ediyoruz. Bunun için özellikle de doğallığı bozmayan bir takım kombine işlemlerimiz oluyor. İşte yine gençlere göre söyleyeyim, gençlerde gözeneklerle ilgili sorunlar, biraz daha ilerleyince belki yorgunluğa bağlı etkiler, biraz daha e, yaş aldıkça hormonlar ve elastikiyet kaybıyla olan etkiler için e, tüm bunlara özel kişilerin ihtiyaçlarına göre planlamalar. Ha bir de şey demiştin. E, tabii yüzlerinde mesela beğenmedikleri yerler olabilir demiştin. İşte yanaktı, dudaktı, burundu, kaştı. Bunlarla ilgili de yine çok özel yapılandırmalar için e, planlar yapılabiliyor. Karşılıklı görüştüğümüz zaman öncelikle o kişi ne istiyor benim için çok önemli. Yani ben e, sadece bakıp şu gerekir asla demem. Tam tersi, önce o kişi kendisi için ne istiyor?
E, kendisi için istediği şey nelerle yapılabilir? Ben de bunu bir plan dahilinde e, nasıl sürdürebilirim? Bunlara bakıp aslında e, işte bu işi kişiselleştirip her e, o çerçevenin içindeki her noktaya dokunmaya gayret ediyorum.
Gerçekten bu çok önemli Ebru'cum. Ben şimdi böyle görüyorum yirmi beş otuz yaşında birbirinin aynısı fotokopi insanlar olmaya başladı. Özellikle genç kızlar. Böyle dudaklar çok anormal şişirilmiş, burunlar acayip yukarı kaldırılmış. Tabii şimdi bu yaşlarda hani her şeyin bir modası oluyor da belki bunun da bir modası oluyor ama bu kişiye özel yapılmıyor diye düşünüyorum ben. Ve bu kişiler gittiği zaman mesela dudağımı doldur diyor belki doktoruna.
Güzel bir şey söyledin. Evet.
Doktor da onun istediği şekilde bunu getirebiliyor ama bu doğru mu?
Evet. Çok güzel bir şey söyledin, moda dedin. İnsanlar sosyal medyadan ve modadan etkileniyorlar. Dolayısıyla algımız değiştiği zaman biz farklı taraflara doğru e, yönelebiliyoruz. İşte bunu bir kere e, sizi teknik olarak değerlendiren birinin hani belki bir ince sınırla ayırması gerekebilir. Bu bir kenarda. Bir de şimdi artık o farkındalık oluştu. Yani eskiden o abartılı görüntü modası şimdi ne oldu? Hayır, doğallık daha kıymetliymiş.
Ya.
Biz doğal güzelliğimizi en iyi hale getirirsek çok daha iyi görünüyormuşuz farkındalığına ulaştı. Bunu aslında ünlü film yıldızlarında da görüyoruz. Kendi hayatımızdaki belki arkadaşlarımızda da görüyoruz. Ee, daha doğal bir şekilde iyiye, iyiye doğru gidersek ve onu muhafaza edebilirsek bence çok kıymetli. Dolayısıyla hani nasıl giyinirken de zamansız elbiseler seçtiğiniz zaman o gardırobunuzun yıllarca en kıymetli parçası olur. O yüzden de böyle tamam bir takım şeylerin e, modasına şöyle bir yakınından geçip bakmak güzeldir ama abartısına gitmeden onu bir sınırda tutabilirseniz çok daha elegan, çok daha güzel durur.
Daha da taze durur değil mi?
Her zaman taze görüneceğiz. Bunu <laughs> bunu, bunu yapacağız Ayça.
Evet evet çok çok ellerine sağlık Ebru'cum. Ebru çok maharetli, çok becerikli, çok bilgili. Yani biz üniversitedeyken de böyle bütün hocaları şaşkınlığa uğratırdın. Neredeyse Şivasi genel cerrahisini ezbere bilirdi Ebru'cum. Yani bazı insanların el yeteneği gerçekten çok çok iyi. Senin hem bilgin hem o el yeteneğin bir araya geliyor. Bir de ben senin de şunu çok seviyorum. Mesela hani ben sana hasta olarak geldiğimde hastasıyım Doktor Ebru Sağlık <laughs> yıllardır. Ben mesela derim ki Ebru buraya şöyle bir şey yapsak mı? Hemen şöyle bir bakar. Evet düşüncem doğru olabilir ama bence şunu yapsak daha iyi olur deyip orada çok güzel hemen kamufle edebiliyorsun o düşünceyi.
E, yıllar içerisinde de benim bu göz kapaklarım böyle kapaklı olduğu için e, Ebru hocam dedi ki evet dedi, biz bunu şimdiye kadar yaptık ama dedi burada artık bir cerrahi müdahale gerekiyor dedi.
Evet. Evet.
Ve geçtiğimiz haftalarda ben Ebru'nun önerisiyle Doktor Esra Çelik'e giderek onun sihirli ve nazik elleriyle bir operasyon geçirdim.
Gerçekten. Evet.
Ee, orada da Ebru Sağlık beni yönlendirdi aslında, doktorum yönlendirdi. Ee,
Ee, ben ameliyatının çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, Esra'nın eline sağlık. Burada da şunu söylemek istiyorum. Biz ameliyatsız işlemlerle yol alırken bazen tıkandığımız noktada cerrahi işlemleri de devreye sokup ama sonra yine ameliyatsız işlemlerimize devam ediyoruz. Yani eğer bu kapaklardaki düşüklük kaş düşüklüğünden kaynaklanıyorsa o zaman belki bir parçacık kaşları yukarı almak, sonra yine cilt kalitesiyle devam etmek gibi bir şey aslında senin daha avantajına olduğu için bunu tavsiye etmiştik. Zamanla oturdukça çok daha iyi olacak. Onun yanına da yüz çerçeveni yine hala böyle sıkı tutacak diğer işlemlerimizi de, ameliyatsız işlemlerimizi de tabii ki devam ediyoruz. Yani biz tek bir bakış açısıyla bakarsak o zaman doğru sonucu alamayız. Biraz geniş bakış açısıyla bakmak gerekiyor. Bir de şunu eklemek isterim. Sen dedin ki mesela şurama bak diyorum, düşüneceğim diyor, bakıyor, tavsiye ediyor. Şöyle, bizler aynaya baktığımızda genelde tek yönlü şeyleri görüyoruz. Sadece yüzümüzün merkezini görüyoruz ve bir yerdeki bir şey bizi rahatsız ediyor. Halbuki karşıdan teknik bir bakış açısıyla o yüzün bütününe baktığınız zaman çok daha farklı şeyler e, gözüküyor. Bazen yüzün üst kısmı çok daha sorunlu oluyor, fark etmemiş oluyor hastalarımız, ya da bazen yüzün alt kısmı çok fazla e, sorunlu oluyor. Sadece göz kenarındaki çizgiyi görebiliyor hastamız. O zaman ne yapmak lazım? Evet, o sizin gördüğünüz sorun da çözülebilir. Ama onun yanına o diğer kısımdaki probleminizin de çözümü eklenirse sizin yüzünüzün bütünü pırıl pırıl olur ve onu da dediğim gibi uzun yıllar ifadenizi bozmadan o şekilde kullanabilirsiniz.
canım Ebru'cum, şimdi ben bu ameliyatı olduğumda e, çok fazla yorum geldi. İşte ne gerek var, siz doğalsınız, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Hı hı.
Değil sevgili izleyicilerimiz, gerek var. Ve teknoloji varsa bunu da hayatımızda kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben her zaman. Nasıl işte bir cep telefonu furyası var. Biz gençken böyle tuşlu telefonlar vardı. Şimdi ne telefonlar çıktı? Biz hala tuşlu telefonları kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Yani burada da kendimizi iyi hissetmek için böyle bir teknoloji varsa bunları da bence kullanmak gerektiğini her zaman düşünürüm. Ve burada da gerçekten sizi yakından tanıyan, yüzünüzü bilen, yaşlanma sürecinizi takip edecek tek bir hekimle aslında gitmek bence daha doğru diye düşünüyorum. Çünkü çok hekim girdiği zaman da bu sefer kafalar da karışmaya başlıyor.
Hani bizim dahiliyede de böyle. Mesela bazen hasta geliyor, işte bu bu diyeti dedi, bu bu diyeti dedi, ben şu ilacı kullanırım, bunu kullanma.
Evet.
Ben orada diyorum ki bir dakika diyorum, kaptan benim, ben ne dersem onu yapacaksın, sen terkasın diyorum. Bizim gemide de kaptan Ebru Sağlık, Doktor Ebru Sağlık, o ne derse ben tamam Ebru'cum onu yapıyorum diyorum.
Güzel.
E, ve bu ameliyata karar vermemin e, dedi Ebru'cum çok e, etkili oldu. Ayça dedi bunu lütfen yap, elli iki yaşına geldin. E, belki daha ileride daha da sarkacak, daha büyük bir ameliyat gerekebilir. Bu sırada yapman çok uygun olur dedi sevgili arkadaşım ve ben de gittim bu karar verdim. Ve gerçekten kendimi çok çok iyi hissediyorum. Eminim bu daha da bir oturacaktır değil mi zaman?
Çok daha iyi oturacak. Yani burada şunu söylemek isterim. Bakış açınızın uyuştuğu hekiminizle uzun bir yolculuk devam ettirin. O zaman aslında tatmin edici sonuçlara ulaşırsınız. Çünkü hem sizin isteklerinizi görür, hem sizin yüzünüzü tanır ve e, işlemlerin e, devamı oldukça etkileri de daha sağlamlaşır. Araya işte böyle bir takım tavsiyeler girebilir, onlar yapılabilir. O yüzden de dediğim gibi bir e, bunu uzun bir yol gibi düşünüp bir arada yürüyebileceğiniz kişileri o yola katmak uygun olur.
Evet, herkesin bir aile hekimi olsun, herkesin bir de cildiye dermatoloji uzmanı olsun derim. Özellikle hanımlar lütfen bu tavsiyemizi göz önüne alınız diyoruz. Ebru'cum, mesela dermatolojide de son yıllardaki gelişmeler neler yüzle ilgili?
Dermatolojinin ve e, tabii bu medikal estetik dünyasının giderek gelişmekte olduğunu hepimiz görüyoruz. Özellikle daha doğal sonuçları, daha iyi sonuçları nasıl alabileceğimize dair e, bütün trendleri, gelişmeleri takip ediyoruz. Teknoloji geliştikçe cihaz uygulamaları ön plana çıkıyor. Çünkü cihazlarla yüzü küçültebiliyor, toparlayabiliyor ve yukarıya doğru lift edebiliyorsunuz. Ama bunların yanına elbette işte bu mimik kırışıklarımız için kullandığımız toksin uygulamaları ya da yüzdeki eksikleri gidermek için uyguladığımız dolgu uygulamaları da girmek zorunda. Çünkü o yüzünde bir çerçevesi var. Biz çerçeveyi sağlam tutabilmek için yüzü bu dış kısımlarından bir takım dolgularla şekillendirdiğimizde yukarıya doğru asılmış gibi bir etki oluşturabiliyoruz. Ya da cilt kalitemiz tabii ki zaman içerisinde bozuluyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? O cilt kalitesini iyi bir şekilde toparlayabileceğimiz bir takım enjeksiyonlar devreye giriyor. Bunların da özellikle kombine olması son yılların en önemli dermatoloji ve medikal estetik trendleri arasında sayılıyor. Yani e, gerekli bölgeye, gerekli işlemi doğru kombinasyonunu uyguladığınız zaman çok daha etkili sonuçlar alabiliyorsunuz.
Canım arkadaşım, hem teknolojiyi en yakından takip ediyorsun, hem bilimi en yakından takip ediyorsun.
Instagram'dan takip ediyorum. Böyle yurt dışındaki hocalara hocalık yapıyorsun.
Estağfurullah.
Çok da güzel konuşuyorsun, bilgilerini aktarıyorsun. Her zaman gurur duyuyorum. Güzel ülkemin güzel doktoru. Demek ki neymiş sevgili dostlar? Yaşlanmaktan korkmayacağız. Yıllar geçiyor, doğru. Zaman vücudumuzda birçok e, yıpratıcı nedenler ortaya çıkarabiliyor. Yüzümüzde, saçlarımızda, tırnaklarımızda ama tabii ki teknoloji de geri durmuyor ve her şeyin bir çaresini buluyor. E, siz siz olun, çok gecikmeden hayatınıza mutlaka bir dermatoloji uzmanıyla birlikte yürümeyi e, bence ön plana alın derim. Doktor Ebru Sağlıklı benim bir numaralı doktorum bu konuda.
Ayça'cığım, çok teşekkür ederim. Ben yine senin de buradaki branşının rolünü ön plana çıkarmak isterim. Çünkü benim yaptığım işlemlerin yanına kendine iyi bakmak eklenecek. Biz bazı hastalarımızda çok iyi sonuç alıyoruz birdenbire. Bazı hastalarımızda çok zor sonuç alıyoruz. Çünkü niye? Vücudun durumu da bizim aldığımız sonuçları etkiliyor. Yani kendine iyi bakan kişilerin, sağlığı iyi olan, vücudunda enflamasyon olmayan kişilerin cilt tamiri de çok çabuk e, hızlanıyor ve bizim e, yaptığımız işlemler çok güzel sonuçlar veriyor. O yüzden e, böyle senin gibi e, bilgili biriyle de bence yolda yürümekte fayda var. E, işte hepsi bir arada olacak.
Hepsi bir arada. Vücut bir bütün, tekil değil. Cildimiz, içimiz, dışımız hepsine bir arada bakacağız. Biz burada çektiğimiz videolarla, bilgilerle, yazdığımız kitaplarla, Instagram hesaplarımızla hep yanınızdayız. Doktor Ebru Sağlık'ın müthiş bir Instagram sitesi var. E, Doktor Ebru Sağlık diye direkt bulabilirsiniz. E, gelişmeleri ve güncel e, yaklaşımları oradan da birebir anında öğrenebilirsiniz. E, yavaş yavaş YouTube videomuzun sonuna geliyoruz. Biz Doktor Ebru Sağlık'a doyamadık. Ee, ve bir sonraki videomuzda onu tekrar burada misafir etmek isteriz. Hatta bir sonraki videoda da bu hangi kremleri kullanalım, cildimize nasıl bakalım, bu maskeler işe yarar mı yaramaz mı, botoks yaptırdık öncesinde ne yapalım, sonrasında ne yapalım, böyle küçük küçük püf noktalarıyla sizleri aydınlatalım.
Olur. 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 Mesela hastalarımızın birazcık hem günlük bakımlarından konuşalım hem de hangi işlemleri yapınca ne olacağını bilmeyen hastalarımızın endişelerini giderelim. Mesela dudak dolgusu yapıldığında çok mu şişer, ifadem çok mu bozulur ya da yanaklarıma, çene çerçeveme dolgu yaptırdığım zaman acaba farklı mı görünürüm? Ee, buradaki dalgalanmalar için neler yapılabilir gibi böyle daha spesifik konulara da girelim istersen.
Bence çok çok yararlı olur. Siz bu videonun altına daha sonraki videolarda merak ettiğiniz sorular varsa, konular varsa lütfen onları yazın. E, Doktor Ebru Sağlık değerli vaktinden ayırıp bizim için buralara geliyor. Bilgilerini bizlerle paylaşıyor. E, biz de sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz. Bilgi bu kadar yakın. Doğru bilgiye, bilgiye böyle kolaylıkla ulaşabilirsiniz diyoruz. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı ihmal etmeyiniz diyoruz. Ve sevgili Ebru'cum, emeğine, bilgine, yüreğine sağlık olsun. Çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Senin de Ayça'cığım. Ben teşekkür ediyorum. Herkese çok sevgiler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.